Bakmayın x y'ye siz dokuz, sakın bu soruda yokuz demeyin. Sanmayın bir olay, matematik kebap yemekten bile kolay. Şuradan, şu noktadan bu doğru parçası üzerine bir açıortay gönderelim. X, X, burası da X. Harika oldu şimdi. Şu üçgene odaklandığımızda açıortay görevini gö- yaptığını görüyoruz bu doğru parçasının. Aynı zamanda yükseklik görevi yapmış. O zaman kenarortay görevi de yapmak zorunda. Burası da beş olur. Ve ikizkenar üçgendir aynı zamanda bu üçgenimiz. Şimdi şu üçgende iç açıortay teoremini kullandığımızda y'nin beş oranı eşit olmalı şu doğru parçasının buna oranına. O zaman burası da dört y bölü beş yapar. Harika oldu şimdi. dört y bölü beş gerçekten dörde oranlandığında y bölü beşe eşit olur. Şimdi şu taralı üçgene baktığımızda büyük üçgene, şu büyük dik üçgene dört y bölü beşin karesi artı bu büyük dik üçgende Pisagor bağıntısını uyguladığımızda dokuzun karesi eşittir y kare. Buradan on altı y kare bölü yirmi beş artı seksen bir eşittir y kare. Bunu bu tarafa, seksen biri de şu tarafa şutladığımızda süper gidiyor çalışmamız. on altı y kare bölü yirmi beş eksi y kare artı seksen bir eşittir sıfır oldu denklemimiz. Burada hemen payda eşitleyelim. Pratik payda eşitleyelim. on altı y kareden yirmi beş y kareyi çıkaralım. Eksi dokuz y kare. Bir de düz çarpalım. Bölü yirmi beş eşittir eksi seksen bir. Buradan eksi dokuz y kare eşittir yirmi beş çarpı eksi seksen bir. Eksi dokuz ile eksi seksen bir sadeleşir. Y kare eşittir yirmi beş çarpı dokuz yapar. İşlemin sonucu iki tarafın da karekökünü alırsanız y değeri buradan y değeri buradan yirmi beş beş olarak gelir. dokuz üç olarak y değeri gerçekten on beş çıkar. Harika soru. Süper. Stop, çekim bitti.